Ee, ismim Hasan. Ee, bilinen ismiyle Hasan Azze. Ee, yaklaşık iki bin beş yılından bu yana e, müzik camiasının içindeyim. E, gerek sahne, gerek mutfak. Kendi evimde bilgisayarımla e, bu işleri yapmaya başladım. Ve zaman içerisinde e, öğrendiğim bilgiler artarak, tecrübem değişerek, gelişerek e, şu an bulunduğum noktaya geldim. E, kendim de bir müzisyen olduğum için aslında beni işin mutfak kısmına sürükleyen biraz o oldu. Çünkü kendi müziklerim e, profesyonel diğer müziklerle kıyaslandığında çok kötü bir haldeydi. Ve bu yüzden hani niye onlar gibi olmadı sorusunu sora sora artık işin gerçekten e, okulunu okumam gerektiğine kanaat getirip e, bu işin eğitimini almaya karar verdim ve İstanbul'a gittim. Ve bu şekilde aslında ses mühendisliği yolculuğum başladı. Yaptığımız iş aslında e, az önce de söylediğim gibi e, ses mühendisliği. Ses mühendisliği deyince aslında kafada bir soru işareti oluyor. Hani daha böyle mekanik bir iş bekleniyor ama aslında Türkiye'deki karşılığı, yani dünyada da aslında birçok yerdeki karşılığı e, şöyle oluyor. Bir şarkının ya da bir kaynağın diyeyim, ses çıkaran herhangi bir kaynağın, bu bir enstrüman olabilir, bir insan sesi olabilir ya da başka bir şey olabilir. Bir kaynağın e, bilgisayar ortamına aktarılırken ki bütün süreci, onun işlenmesi ve son kullanıcıya ulaştırılı, ulaştırılana kadar ki süreci aslında bu işi e, göğüsleyen kişiye aslında ses mühendisi deniyor. E, böyle kabaca böyle özetleyebilirim yani. Türkiye'de e, freelance olarak bu işte çalışan insanlar var ve şirketlerin içerisinde e, çalışan insanlar var. E, aslında sektör çok geniş. Sadece e, iş ses olduğu zaman müzik olarak düşünülüyor ama e, endüstride de var. Mesela arabalarda, işte ne bileyim işte beyaz eşyalarda, bunların da sonuçta ses ölçümleri yapılıyor. E, belli bir standartları var. İşte oyun endüstrisinde, işte film endüstrisinde, e, zaten bilinen işte müzik endüstrisinde birçok alanda aslında ses kullanılıyor ve yelpaze çok geniş. O yüzden aslında kişinin e, bu sektörde nerede durmak istediğine göre ilerliyor ve e, onun haricinde bir de işte canlı live konserler, performanslarda da Tonmeister dediğimiz e, görevliler var ve aynı o işi de yapan kişi de aslında ses mühendisi. E, ve Sektörde genel olarak hani e, ilerleyiş şu şekilde oluyor. Ya sen o hizmeti ihtiyaç duyuyorsun ve gidip bir şirketten hizmet alıyorsun ya da bir şekilde birebir olarak bu işi freelance yapan insanlarla iletişim kurup işte benim buna ihtiyacım var diyerek e, ilerliyor. E, zaten hani hali hazırda sabit bir yerin varsa insanlar e, bir şekilde senin dolaylı yoldan buluyor. Dolaylı yoldan diyorum çünkü bizim işte şöyle bir olay var. Aa burada işte müzik stüdyosu varmış, aa burada ses mühendisi varmış diyerek ilerleyen bir iş değil. Genelde bizim işimiz referansla ilerliyor. İnsanlar kendi alanlarıyla alakalı başka bir işte senin ismini, imzanı gördüğünde beğeniyorsa ya da güveniyorsa o kişiye sorup o şekilde seni buluyor ve işleyiş başlıyor yani. Ülkemizin e, şu anki e, sosyoekonomik durumu, politik durumu birçok parametreye dayanarak aslında çok kötü bir durumda. Çünkü e, en büyük alanı kaplayan e, bölüm müzik ve ülkemizde son dönemlerde ne yazık ki müzik gerçekten sustu. Bu pandemi süreci olsun. E, onun öncesindeki işte bu darbe girişimleri, on beş Temmuz olayları vesaireler. E, ve genel olarak müzik ülkedeki herhangi bir ekstrem olayda ilk önce susturulan sektör. Ee, bizim yaptığımız işi genelde eğlence ya da işte e, tabiri caizse temel ihtiyaç olarak görmüyorlar. E, ama aslında gerçekten bu da bir ihtiyaç, bu da bir iş alanı, bu da bir sektör. Ve burada e, birçok emekçi var. E, o yüzden bu süreçlerde hep bizim için sıkıntılı bir e, aşamaya geçiyor. E, sıkıntıların bir tanesi bence bu. E, en ufak bir olayda müzik susuyor, ses susuyor. Ama şöyle de bir ironik durum var bence. E, şu son olaylarda, bu pandemi sürecinde hiçbir müzisyen konser vermedi. Hiçbir şekilde müzik çalmadı neredeyse. Herkes işte evine, odasına, stüdyosuna kapanıp bir şeyler üretti ve sosyal ortamlardan, işte internet ortamından bunu yaymaya çalıştı. Ama aslında e, benim aklımda şöyle bir şey vardı. Keşke bunu yapsalardı tepki mahiyetiyle. Bütün dizi ve film sektörü aslında bir yandan devam etti. Yayınlar devam etti, televizyon yayınları. Ve bunların içerisinde de aslında müzik var, ses var. Bütün görsel alandan sesi ve müziği çektiğimiz andan itibaren aslında bizim işimizin ne kadar kıymetli olduğu bence çok güzel anlaşılırdı. E, düşünsene bir Marvel filmi ya da işte bir büyük prodüksiyonlu bir film var ve altta müzik yok. Sadece diyalog var. Hatta diyaloğu bile kesebilirsin. Kamera mikrofonunun sesini koyduğunu düşünsene yani. Yani adam bayağı uzak bir mesafede ve bir bu mikrofonuyla kaydedilmiyor. Kamera mikrofonu ne kadar kaydedebilir? Hiçbir şey anlaşılır olmaz. Hiçbir şey net ve berrak olmaz. Duyguyu destekleyecek bir müzik olmaz. Ve bence hani o zaman gerçekten bizim yaptığımız işin kıymeti anlaşılırdı diye düşünüyorum.
Yani saymakla bitirilemez aslında <laughs> sektörün sorunları yani. Kabaca aklıma gelenler bunlar. Bizim sektörde kaydedilen kaynaktan sonra e, aslında bir nevi makyaja benzetilen, işte video camiasındaki kurgu dediğimiz, edit dediğimiz şey aslında bizim camiada da mix olarak adlandırılıyor. E, mix dediğimiz şeyin içerisinde o kırpmalar, kesmeler, biçmeler, düzeltmeler, her türlü cerrahi müdahaleler yapılıyor. Ve birden fazla kanal sayısına sahipsin. E, ve orada her şeyi kontrol etmek e, daha kolay. Ve burada estetik yargıları değerlendirip onları oluşturuyorsun. Ama mastering camiasına gelince, mastering işlemine gelince daha doğrusu şöyle bir şey oluşuyor. Elinde tek bir parça var. Malzemenin tek bir hali, tek parça hali ve bunu kalibre ediyorsun gibi düşünebilirsin. Her sistemde ortalama bir şekilde, yani aynı demek mümkün değil çünkü teknik olarak mümkün değil. İşte örnek veriyorum, bu kadar inçlik bir hoparlörle bu kadar iç, inçlik bir hoparlörden aynı gelmesi zaten hani fiziksel olarak beklenemez. Ee, o yüzden aynı diyemeyiz aslında. Ama kabaca ortalama bir şekilde her yerde e, birbirine yakın şekilde e, çalmasını sağlama işlemine mastering deniyor. Tek bir dosya üzerinde yapılıyor ve e, o son hataları kontrol etme ve genel olarak şarkının gürlüğünü, volümünü arttırdığımız e, alan, işlem. Yani müziği, bestesi, e, bestesi olan herhangi bir kişinin e, öncelikli olarak bu işi aranje ettirmesi gerekiyor. Bilgisayar ortamına ya da müzikal forma döndürmesi gerekiyor. Çünkü e, tek bir enstrümanla besteni yaparsın. İşte bu piyano ya da gitar olur. İşte akor düzenini belirlersin. Temel iskeletini hazırlarsın. Şanını belirlersin ve bir demo, bir form oluşur elinde. İşte ya gelirsin gitarla çalar söylersin ya da bir klavyeyle çalar söylersin. Ee, ve bu formu daha kompleks bir şekilde bir trafik içerisine içinde hazırlayıp e, o forma öncelikle getirilmesi gerekiyor. Ve bu forma getirilirken aslında bu dinleyicinin dinlediği son aşamadaki form olmuyor çoğu zaman. Bu süreç aslında benim yaptığım iş, bu süreçte e, bunları organize etmek ve kaydetmek üzerine kurulu. Örnek veriyorum, işte şarkının burasında keman çalsın dendiğinde ben stüdyoda o kemanı kaydeden kişi oluyorum. Ya da işte burada ya şöyle bir işte ut çalsın dendiğinde ben onu, o udu kaydeden kişi oluyorum. Ve bunların hepsi kaydedilip işte bilgisayar ortamında hepsi alt alta yerleştirilip her şey bittikten sonra bunların hepsinin birbirine olan dengesi, işte volüm dengesi, uyumu, işte hangisinin daha önde, hangisinin daha arkada, hangisinin daha kısık ya da hangisinin daha yüksek olmasını e, ayarlayan kişiyim. İşte biri sağda çalsın, biri solda çalsın. Aslında bir e, Konser sahnesi gibi düşünsek, bir orkestra olduğunu düşünsek, işte orada da mesela bu tarz bir e, akustik bir düzen var. E, işte sallıyorum birinci kemanlar bu taraftaysa ikinci kemanlar biraz daha içte. Aslında orada da panoramik bir denge var. İşte daha güçlü sese sahip enstrümanlar daha arkada. Çünkü volümünü kısamayacağın için akustik olarak volümü kısmak demek orada daha uzağa koymak demek. E, daha güçsüz, daha e, narin enstrümanlar biraz daha önde oluyor falan falan. Bunun gibi bu tarz aslında akustik olarak yapılan şeyin bilgisayar ortamında yapılmış halini yöneten kişiyim ben. Ee, ve ben o mix aşamasında bunların dengesini oluşturduktan sonra işte mastering'ini yine ben de yapabiliyorum ya da bir başkasına da gönderilebiliyor. Çünkü mix demek başka bir şey, mastering demek başka bir şey, kayıt demek başka bir şey. Aslında bu iş üçü de farklı uzmanlık alanları. Ama ne yazık ki bizim ülkemizde çoğu zaman işte bütçe sorunlarından dolayı e, bu bütün işlemi, hatta aranje dediğimiz şarkıyı oluşturan, forma getiren kişi bile aynı kişi olabiliyor. Aranjeyi de aynı kişi yapıyor. İşte kaydı da aynı kişi alıyor. Mix'i de aynı kişi yapıyor. Mastering'i de aynı kişi yapıyor. Tabii ki de yapılabilir. Olmayacak bir şey değil ama her işlemi, her bu bahsettiğim tüm e, kalemleri başka kişiler yapsa e, hata e, durumunu en aza indirgemiş olursun ve e, o işin uzmanı olduğu için iş çok daha üste taşınmış olur. Ülkemizde genel olarak bir kavram kargaşası var. Bu sadece bizim endüstrimiz için değil, birçok alan için aslında geçerli. Gerçekten birçok sorun da bence e, bu kavram kargaşasından çıkıyor. Örnek veriyorum, şu anda işte rap müzik e, ülkemizde çok popüler. E, ve bütün beatmaker arkadaşlar kendilerine artık prodüktör diyorlar. Ama sadece beat yapan kişiye prodüktör denmez. Bu aslında yanlış bir algı. Ya da işte ben işte aranjörüm diyen adam, bakıyorsun hani ne kadar aranjör? Şüpheli. Yani bu kavramları söylerken çok kolay oluyor insanlar. İşte ben ses mühendisiyim demek. Hani bunlar çok kolay görünüyor ama aslında bu e, alanların, bu ünvanların, işte prodüktörlük olsun, aranjörlük olsun, işte kompozörlük olsun, işte mix mühendisliği olsun, ses mühendisliği olsun ya da işte e, bunların hepsinin aslında içinde ve özünde e, sınırlarını bilmek çok önemli, çok kıymetli. E, yoksa herkes ben şuyum diyebiliyor zaten yani. Ve ülkede bence en büyük sorun da bu. Ve insanlar, özellikle işte müşteri olarak adlettiğimiz insanlar, müzisyenler ya da işte diğerleri e, çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Örnek veriyorum, bir biriyle çalışmaya gidiyorlar. Kişi diyor ki ben şuyum ama yaptığı şey aslında o değil. Ve gelen kişinin kafasında ha demek ki buyum diyen bu işi yapıyormuş gibi düşünüyor. Ama aslında Onu yanlış yönlendirmiş oluyor. O sıkıntı yaşamış oluyor yani. Hem hatta belki parasını kaybetmiş oluyor. Belki bir nevi dolandırılmış bile olabilir yani. Hani o yüzden e, bazı şeyleri söylemek o kadar kolay değil yani. O ünvanlara sahip olmak çok kolay değil. Geçmişten bugüne. Aslında çok ilginç bir süreç. Ee, bizim şu anda bu stüdyo ortamında kullandığımız e, ekipmanların birçoğu aslında e, savaş ve telekomünikasyon e, teknolojileri. E, ben bunlarla alakalı işte ilk eğitimi aldığımda çok şaşırmıştım. E, bu örnek veriyorum işte equalizer dediğimiz hepimizin işte evinde işte e, müzik sisteminde bulunan işte bası açma, tizi açma, kısma gibi işlemi yaptığımız equalizer dediğimiz cihazın e, aslında telekomünikasyon işi için kullanılması çok e, beni şaşırtmıştı. Örnek veriyorum, e, buradan Ankara'yı arıyorsun zamanında, işte eskilerden bahsediyorum. Ankara'yı arıyorsun, ben buradan konuşuyorum ama konuştuğum ses bu çözünürlükte karşıya gitmiyor. O sinyal yolu üzerinde bazı kayıplara kayıplar yaşıyor ve karşıya gittiğinde çözünürlüğü düşük, tizleri kaybolmuş bir şekilde iletilebiliyor. E, ve karşıda bunu eşitlemek için o sinyal kablosunun ucuna bir equalizer takılıyor ve tizler açılıyor ve buradaki çözünürlükle oradaki çözünürlüğü bir nevi eşitlemeye çalışıyorlar. Zaten eşitleme iş için, iş için kullanılıyor hani e, equalizer dediğimiz şey. Frekans bantlarını birbirine eşitlemek, e, açarak ve kısarak eşitlemek için kullanılıyor. Onun haricinde mesela mikrofonlar işte aslında bayağı e, savaş teknolojisi için, casusluk için kullanılan şeyler. İşte iletişim için kullanılan şeyler. Ee, onun haricinde mesela stüdyoda kullandığımız sinyali bir yerden bir yere taşımak için hani arkasına, masanın arkasına geçip de kabloyu söküp diğer tarafa takmakla uğraşmamak için kullandığımız bir sinyal dağıtıcı patch bay dediğimiz bir sistem var. Ee, bir sinyali taşımak istediğimiz kanalın çıkışından alıp başka bir kanalın girişine bağladığımızda, örnek veriyorum birin çıkışını beşin girişine bağladık. Birinci kanaldan beşinci kanala taşımış olduk ya da birdeki sinyali beşte kullanır olduk gibi bir durum var. Bunu da mesela işte telekomünikasyonda kullanıyor. Önceden, önceden ne olurdu? İşte Ankara'yı arar, santrali arar, santral bana işte işte Mardin'i bağla. E, Mardin'i bağlamak için aslında santral seni bekletirken kabloyla sinyalini, senin telefon sinyalini bir yerden alıp senin şehrinden alıp Mardin hattına bağlıyordu. Aslında aynı patch bay sistemi. E, bunun gibi aslında e, endüstri buralardan, hatta işte mesela mikrofonların daha da e, gerisine gidecek olursak, e, yakın zamanda izlediğim hatta bir belgeselde de bahsediyor bundan. Mikrofonlar önceden e, Sa- e, Dünya Savaşı sırasında e, uzaktaki e, savaş uçaklarının e, gelmesini anlamak için böyle kocaman kocaman mikrofonlar koyuyorlarmış ve işte e, orada hatta şeyden bahsediyor. O mikrofonlar işte seksen me- e, kilometre ötedeki savaş uçağını duyup ona göre işte e, mevzi alma, işte gard alma işlemini sağlıyormuş falan. Hani casusluk için ayrıca kullanılıyor işte böcek mikrofonlar dediklerimiz falan. Ya, teknoloji aslında çok ilginç bir noktadan buralara geliyor. Ee, biraz sürecin de getirdiği bir şey. Doğal bir süreç aslında. Ee, ama birçok şey de ihtiyaçtan doğuyor. Aklıma başka gelen kabaca böyle yani aslında bayağı e, tek kanallı kayıt sisteminden yani e, bayağı işte makara teybe kaydedilmekten e, dijital ortama geçene kadar aslında bayağı bir teknoloji değişikliği var. Önceden işte iki kanala indirgeme durumu olurdu. Artık hani kanal sayısı sınırsız. Tabii ki de yapılan işlem sonucunda iki kanala sığdırılıyor. Çünkü e, iki hoparlörden dinliyoruz ama e, farklı mesela teknikler, sistemler var. İşte Dolby Atmos denilen, işte beş artı bir surround dediğimiz. Onlar da tabii işler biraz daha farklı ama kabaca genel işte müzik camiası için konuşursam her şey yine iki kanala indirgeniyor ama e, eskisi kadar e, zorlayıcı değil. Artık sınırsız sayı var, kanal var. E, dur kalk yapılabiliyor. Mesela önceden e, bizim işte o mesela aradaki boşlukları kesme, bir hata olduğunda orayı düzeltmek için adam mesela bandı açıyormuş. Bayağı makasla kat yapıyormuş, orayı kesiyormuş mesela. Ve orayı sonra bantlıyormuş güzel. Orada atlama olmasın diye bayağı güzel yapıştırması gerekiyormuş. Hani artık biz burada dijital ortamda, bilgisayar ortamında seçiyoruz mouse'la, bastım ve gidiyor. Hani gerçekten çok daha kolay bir hale geldi artık yani. Biraz biz e, sefasını sürdüğümüz bir zamandayız yani. Önceden çok daha zorlayıcıymış. Tabii ki de e, öncenin e, çok daha e, güzellikleri varmış. E, ama günümüzün teknolojisinde çok daha güzellikleri var. Biraz tercih ve artık zamana ayak uydurmak zorunda kalıyor endüstri ve sen. E, o yüzden e, zaman içerisinde belki kim bilir daha ne teknolojiler göreceğiz. Bakalım.